Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün hamile pilatesinde yine duvar pilatesi yapıyoruz. Duvarda nasıl egzersiz yaparız, neler yaparız onu göstereceğim. Bu seriye biraz devam edeceğiz. Gerçekten çok etkili. Hem vücudunuz çalışacak, hem kendinizi daha iyi hissedeceksiniz, hem de zorlanma noktalarınıza böyle biraz daha, biraz daha yönleneceğiz. Ben yine karnıma topu koyuyorum. Burada şimdi bir ısınmayla başlayalım. Ellerimi götürüyorum, geriye çekiyorum. Duvara doğru çektim. Nefes al, ver. Al nefes, ver. Al. Böyle 3 adım gerideyim. Bedenim dümdüz iniyor ve geri geliyor. Hem sırtımız hem bacaklar komple kollarla birlikte tabii ki. Son kez. Güzel. Şimdi duvara yaslanıyorum. Yarım adım öndeyim. Çok yapıştırmıyorum bedenimi duvara. Kollarımı yukarı kaldırdım. Aşağı indiriyorum. Dokunuyorum. Sırtım duvara yaslı. Sırtınızı hissedin duvarda. Nefes al. Ver. Al. Ver. Al. Sırtımız bir açılsın. Ver. Al. Ver. Al nefes. Son 3, 2, son kez. Şimdi yine 1,5 adım öndeyim. Kalçamı duvara götürdüm. Burada kaldırıyorum kalçamı. Yapıştırıyorum duvara. Öne doğru itiyorum. Sırtımı bastırıyorum. Kalça geriye. Öne, geriye. Aslında burada kardiyo da biraz devreye giriyor. Yani biraz daha nabzımızı yükseltiyoruz hareketlerde çünkü zorlanma oluyor. Bu videolarla zaten başlamayın egzersizlere. Mutlaka her zaman söylüyorum, ayınıza göre egzersizler, pilates egzersizleri. Sonrasında biraz böyle vücudu şaşırtmak için bölgesel egzersizler ve kardiyolar önemli. Al, ver kalçayı. Pelvik tilt yapıyorum burada. Sıkıştır, bırak. Sıkıştır, bırak. Burada çok güzel kalça çalışıyor. Özellikle düşük kalçalılar için. Hani popo aşağı bakıyorsa ya da çok yatay böyle düz bir poponuz varsa çok güzel popo çalışıyor burada. Nefes.
Son 3, 2, çok zorlayıcı da bir hareket değil. Son kez. Evet, sırtımı kaldırdım. Şimdi duvara elimi itiyorum. Önce diğer kolum yanda. Kalçayı böyle yana doğru C harfi oluşturacak şekilde itiyorum. Geliyorum. İtiyorum. Geldim. Duvara elinizi bastırın lütfen. Nefes al. Al nefes. Ver. Al. Ver. Şimdi diğer kolla beraber. Al nefes. Sırt açma. Al. Bu duvar pilatesinde daha çok aslında tüm vücudumuzu çalıştırıyoruz. Bir bölgeye yönelik değil ama bir kısmı daha çok. Mesela burada biraz daha sırta ağırlık veriyoruz. Diğer videoda iç bacaklara ağırlık verdik. Bir önceki yine kol, bacak komple. Böyle karışık bir şekilde vücudumuzu şaşırtarak her bölgemizi çalıştırmaya hamilelikte dikkat ediyoruz. Burada kal. Böyle kalçayı hafif hafif yana doğru duvarı itiyorum. 5, 4, 3, 2 ve son. Evet, kolunuzdaki gerginliği hissedin lütfen. Şimdi diğer tarafı yapacağım. Elimi bastırdım. Böyle vücut bayağı bir boşluk var yanda. Bir insan kadar itiyorum. Şöyle bacakları açalım. Kalça yana doğru. İtiyorum. Hem kalçadan hem yanlardan açılmayı hissedin. İtiyorum. Sırtımız, yanlar. Nefes al, ver. Al, ver. Al nefes. Bastır elini. Al, bas. Şimdi kolla beraber iyice açılalım. Nefes al, ver. Al, ver. Yandan kendinizi böyle bir C harfine benzetmeye çalışın. Uzun nefesler veriyorum.
Burada kaldım. Kısa kısa. Kalçayı dışa çıkarabildiğiniz kadar çıkartın. 4, 3, 2, 1. Dinlen. Güzel. Kollar uzuyor. Böyle bir sırtımız açıldı. Evet. Şimdi kalçamı oturtuyorum. Yine bir squat pozisyonu. Tabii duvarda olmazsa olmazımız. Burada şimdi parmak ucu aynı anda. Kaldır. Kalçayı ve belini yapıştır. Yapıştır. Topukları hafif hafif kaldıralım. Çok zorlamadan, diğerlerinde böyle biraz daha gergindi. Bunda böyle yumuşak yumuşak. Sırtını bastır şimdi. Daha çok sırttan güç al. İt sırtını duvara. İtebildiğin kadar duvara itiyorsun sırtınla. Titremeye başladık. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Güzel. Yavaşça kalkıyorum. Burada tabii duvara tutunup kalkmak çok önemli. Şimdi yine öndeyim. Buradan çapraza. Ellerimi duvara itiyorum. Topuğumu sağ kalçama, sol kalçama. Nefes al, ver. Al, ver. Böyle arkaya doğru bükerek nefes al. Hafif dirsekleri de büküyorum. Kollarımı düz değil. Böyle bedenimi duvara yaklaştırarak kalçayı hisset burada. Nefes aç diğer yana. Şimdi biraz yaklaşarak yapıyorum. Böyle yüzüm sanki duvarı öpecek gibi. Ellerimin üzerine doğru. Sırt aktif burada. Kalça. Arka tarafı komple hissedin lütfen. Nefes. 5, 4, 3, 2, son kez diğer tarafı da yapalım. Güzel. Uzun süre yaptık. Kalçayı, yanları güzel hissettik burada. Sırt zaten hep çalışıyor. Çünkü ellerimizi bastırıyoruz.
Şimdi bir rahatlatalım. Geriye doğru uzaklaştırıyorum kendimi. Kalçamı geri itiyorum. Nefes alıyorum. Sırtımı bir rahatlatayım. İyice açıyorum. Nefes ver, çek. Yine pelvik tilt yapıyoruz. Aç. Kalçayı it. Geriye doğru. Kalçayı çek. İtiyorum kalçamı, nefes alıyorum. Nefes ver. Al nefes, it kalçayı, ver. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Al, ver. Son kez. Güzel. Şöyle bir kollarımızı sallayalım. Dediğim gibi bu duvar pilatesinde aslında her bölgeyi yoğun bir şekilde çalıştırıyoruz. Orası daha fazla, burası daha fazla değil. Ama gerçekten her yerimizi de hissediyoruz bedenimizin. Burada şimdi duvara karşıyım. Böyle bir adım geriye gideyim. Daha rahat yapalım. Karnımız büyükse eğer dizimizi küçük kaldırıp kalçayı bükerek. Ellerim duvarda, eşit hizada. Hafif hafif yine duvarı itiyorum. Her defasında duvarı itmeye devam. Kalçayı bükerek yapıyorum. Dizi çok kaldırmak önemli değil burada. Az önceki hareketin önden versiyonu düşünün. Al, ver. Al, ver. Kalçayı bükerek öne doğru. Kalçayı hissedelim lütfen. Bükül iyice, çevir, çevir, çevir. Çok güzel hanımlar, bırakmayın. Devam. Şimdi burada biraz daha geriye gidiyorum. Geriye. Duvar mesafenizi koruyun tabii. Elleriniz duvara yapışık. İtiyorum duvarı hala. 5, 4, 3, 2 ve son. Yavaşça geldim. Şöyle bir kolları salladım. Güzel, etkili, dinamik bir hareket. Yani egzersiz serisi. Bunu yaparken tabii ki kendinizi zorlamamaya çok dikkat edin. Dediğim gibi yine bu hareketlerle başlamayın. Şöyle kalçamızı rahatlatalım.
Bunlar size çeşitlilik olsun. Arada ne yapsam dediğinizde hemen böyle elinizin altında olacak videolar, egzersizler. Mutlaka deneyin ama vücudunuzu şaşırtmakta fayda var. Her egzersizin, her videonun farklı bir amacı var. Siz de bunlardan mümkün olduğunca faydalanın lütfen. Son sağ, son sol. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.